Bundan
Birisi desin ki bu şirk, bu değil çünkü bu yüzden. İkisi de aynı ya, bir fark yok.
geri dönmeleri lazım. Bak bu İsmail Hünerlice'ye geçen gün sordum.
Aynen öyle.
Sen anlatman, bu şekilde anlatmak çok güzel oldu. Şimdi İsmail Hünerlice bu tenkitlerden, bu reddiyelerden, bu küfür isnatlarından sonra gitti Ali Kara'nın medresesinden, Zeytinburnu'ndan dedi ki biz tapmıyoruz, seviyoruz. Tapmıyoruz, seviyoruz dedi, kalbi rahatladı mı?
O kalp rahatlamadı. Cemaat taassubundan dolayı dedi onu.
İşte şimdi bu yanlışlardan hani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem misal bir de en son videolarımda şunu sordum İsmail Hünerlice'ye. Hani cübbeli bir fetva verdi, ha gözüküyor bak. Kapris Otel gözüküyor, görüyorsun değil mi?
Orası mı?
Hemen hemen mavi ışık var ya tepesinde.
Aha.
Onun arkasında altın yaldızlı kenarı gözüküyor üstte.
Tamam.
Orası Kapris Otel.
Otel oradan bile buraya kapris yapıyor ya.
Şimdi bak İslami diyorlar, kaprise bak.
<laughs>
Kapris. Kapris yapmak ne demek?
Aynen öyle.
Kapris olayı var.
Var.
Kapris bir de ay hilalle, İslam'ın hilaliyle kapris. Nedir lan? Neyin kaprisi bu? Hilalle bir araya getirmek. Ya bu kadar körüz müyüz lan biz? Yani ama nedir? Ehl-i sünnetin kalesi görünürse ha İslam'dan bir şeymiş gibi göstermek için o hilal oraya konur.
Aynen.
Kapris ismi de konur.
Aynen öyle.
Yani şimdi İsmail Hünerci'ye dedim sen bu fetvayı tazelesene sen. Bu verilebilir diye.
Aynen öyle. Yapamaz abi.
De, yapamaz.
Cemaat taassubu dinin önüne geçmiş.
Abi anlamadım. Ya da reddet.
Onu da yapamaz.
Yapamıyor.
Cemaatten dışlayacaklar.
Niye? Niye?
<laughs>
Niye yapamıyorsun? Din, cemaat taassubu dini geçmiş.
Hem de has safhada.
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olsaydı ya bu bizden, cübbeli bizden bu fetvayı vermiş ya saklayın aranızda mı derdi?
Demezdi. Niye? Delilini de söyleyeyim mi? Ebu Hureyre radıyallahu anh'a bir tane kadın geldi. Geldi dedi ki ya dedi ben dedi işte dedi zina yaptım. Zinadan doğan çocuğumu da öldürdüm. Benim hükmüm nedir? O da dedi ki hani sen gittin. Sonra kafasına takıldı Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın. Gel dedi ki ya Resulallah dedi bir tane kadın dedi bana dedi böyle böyle sordu. Ben de böyle bir şey dedim. Dedi ki sen de gittin o da gitti. <laughs> Sen bizdensin gel demedi. Sen de gittin o da gittin. Şu ayet aklına gelmedi mi dedi. Sonra gitti kadını buldu. Kadına dedi ki bu ayete göre dedi böyle hükmü söyledi. Kadın da dedi ki benim şu kadar büyük bir malım var. Onu dedi hibe ettim. Bu günahıma karşılık. Yani böyle diyebilirdi işte tamam madem öyle demişsin yanlıştır ama sen bizdensin gel böyle. Demedi.
Böyle bir şey Böyle bir şeye hiçbir şekilde din neyse yani onu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ eder. Yani bu bizden de bu yanlış da hani dine muhalifse, dine karşıysa hiçbir şeyi kabul etmezdi.
Aynen öyle.
Ben de kabul etmiyorum abi. Kabul eden harama helal demiş olur. Sessiz kalan kafirdir diyorum. Sırf bu noktadan demiyorum yalnız. Bu katmeri yani böyle üstüne çikolata sürmek gibi. Önceki küfürleriniz katlarınızın üzerine süslemek gibi bir bu küfürlerini ispat noktasında bir pasta inşa ediyoruz biz bunlara. Bu sizsiniz deme babında bir üstüne çikolata gibi.
Aynen öyle.
Yani bunların küfürleri bir tane değil. Geri adım atmak için yani biz bundan döndük, biz bundan döndük, biz bundan döndük, biz bundan döndük, biz bundan döndük yani. Bunları sıralayacaklar, bir tane iki tane değil.
Tabii ki.
Sıralayacaklar. Ama şu var. Biz zaman imamına biat ettik. Kendi itikat bilgilerimizden soyulduk. Bıraktık. Onlar adına ben konuşurum artık.
Aynen öyle.
Ben konuşurum.
Hani diyorduk ya bu her
Bu kadar, bu kadar. Biz eski itikadımızdan, eski hal ve hareketlerimizden soyunduk. O elbiselerimizi attık.
o safhaya gelmiş biri için de şöyle bir durum geçerli.
Yani fıkıh alimiymiş. Attım.
Abi o her kişinin
İşte bilmem şu alimiymiş, bu efendiymiş. Attım. Ben o soyundum o şeylerimden. Ben Mehdi'ye Resulullah'ın bildirdiğine, Allahu Teala'nın tayin ettiğine biat ettim. Biat ettim. Bu bir şanstır ha. Bu bir şanstır. Yani şans derken yani lütuf, lütuf.
şans değil de. Heh, lütuf.
Allah'ın lütfu. Yani bunu demekle her şeyi atmakla atamazsın çünkü. Yani zordur. Atmakla beraber yani o insanların sana verdiği payeleri atmakla beraber iman payesine geçiyorsun.
İşte bu da
Kime inanıyorsun?
Resulullah.
Mehdi'ye inanmakla Resulullah'ın bildirdiğine inanıyorsun.
Aynen öyle.
Mehdi'ye inanmakla, imama biat etmekle Resulullah'ın sana bildirdiği itikadın aynısını alıyorsun.
Benim izimi takip edecek diyor ya.
Aynısını. Biraz değişini değil. Efendilerin dini değil. Allahu Teala'nın tayin ettiği, Resulullah'ın tebliğ ettiği dini alıyorsun. Bu kadar basit.
Aynen öyle.
Çok da bir şey yapmana gerek yok. Sabahlara kadar namaz biz kılmıyoruz.
İşte bu da her kişinin nasibi değil, her kişinin nasibi. İşte nasip olabilmesi için de kurtuluşu talep etmesi gerekiyor.
İşte bunu ortaya şimdi nedir? Ortaya biz şimdi biz kendimizi koyduk her şeyde. Sen de şu halde koyuyorsun. Bu onlar da koyacak.
İşte o yüzden er kişi dedik ya.
Onlar önceki kişiliklerini soyarak koyacaklar.
İşte er kişi diyorduk ki o yüzden dedim.
İşte soyacaklar. Yani eğer iman
Yani dert imansa, kurtulmaksa
dert imansa ne güzel, ne güzel, ne güzel. Dert imansa, kurtulmaksa dert, yani bu Yani hani payı bana verdikleri sanıyorlar.
gelecek, başka yol yok.
Bana veren vermiş payı.
Aynen öyle. Ya Mehdi hidayete eren demek.
Yani ya beni yani bir insanın düşün medrese görmemiş.
Yani hidayete eren bir insanın yapacağı tek iş var. Hidayete erdiği yolu göstermek.
Bak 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 düşün. Medrese görmemiş. Mektep, hani mektep derken liseyi falan okuduk da medrese görmemiş, dini ilim görmemiş. Gelsin Eş'ari itikat mezhebinin yanlış olduğunu ortaya koysun. Bunu yapamaması lazım.
Evet.
Nübüvvet kemalatını ortaya koyması lazım.
Ama bunu anladı Cübbeli.
Size profesör zaman mefhumu yani profesörlük şeyidir, tezidir, Caner Taslaman'ıdır.
Tezidir. Ondan da üst safhadır normalde de.
İşte o kaç yönüyle açıkladık mesela.
Avamın anlayışında öyledir ama.
Ama yok, avamın anlayışında o onlarla ilgileniyor ya.
Hı.
Avamın anlayışını da düşürdük, basitleştirdik. İşin güzel tarafı irşadımızın üstünlüğünü gösteriyor bu.
Aynen öyle.
Yani avam der ki çok basit kelimelerle anlatıyor. Avamın gözünde yok.
Hayır bizim anlatışımız demiyorum ya.
Avamın gözünde bu anlatışlar tarzı veya bu anlatışlar ortaya konmuşlar şeydir, basit gelir.
Çok aşırı basit gelir hem de.
Yani çünkü sanki
Her alim biliyormuş gibi gelir.
bizim Bülent Özmen demesi gibi ya bir noktada nokta tutturmuşsun gidiyorsun işte Mektubat-ı Rabbani'den kopyalıyorsun falan hesabı yani söylenmemişleri oradan alıyorsun söylüyorsun gibi söylüyor.
<laughs>
Anladın mı? Yani bir yerlerden alakası yok.
Aynen öyle.
Yani Nübüvvet Kemalat'ın usulü beşereti gelsinler. Şu açıkladı, şu efendimiz, bu efendimiz, şu Gavs-ı Azamımız, şu Kutbul Aklaktımız, medarımız açıkladı desinler bakalım.
Şu kutbul mezarımız açıkladı. <laughs> Diyemezler.
Öyle bir şey yok.
Çünkü yok.
O vasfa, o seviyeye, o makama gelen konuşabiliyor.
Abi olsaydı 11 senedir derlerdi zaten.
Yoksa bu garibin Ahmet'in için böyle bir şey ilahi lütuf olmasa bunları ortaya koyması gibi bir lüksü yoktu yani.
Aynen öyle. Ben zamanında Cübbeli'ye sormuştum. Hatta İsmail Ağa'ya Cübbeli nezdinde sormuştum. Hani işte şu kadar Arapça şöyle bilmesi lazım. Yok fasih Arapça okuyabilmesi lazım. Yok şu lazım, yok bu lazım. Ben de onlara sordum. Dedim ki Allah Yahudilere o kadar nebiler ve resuller gönderdi. Örnek veriyorum Musa Aleyhisselam'ın ümmetine nebi ve resuller gönderdi. Bu gönderdiği nebi ve resuller gidip o zamanki ilim ehlinin medresesine girip oradan zahiri ilimleri öğrenip sonradan çıkıp biz nebiyiz, resulüz mü dediler. <laughs>
Alakası yok. Kendi kavimleri dilleri üzere çıktılar, masaya vurdular.
He.
Bakın bu böyledir, bu böyledir, bu böyledir. Şu şöyledir, şu şöyledir. Şurada yanlış yapıyorsunuz. Bunun izalesi şudur. Yani yanlış yapıyorsunuz derken doğrusunu da koyduk, izale ettik yani.
Zaten abi aynen öyle.
Yani siz bunda yanlış yapıyorsunuz. Hani niye yanlış yaptıklarını da açıkladık yani. Hakikatlerini açıkladık.
Bir yönle de açıklamadık. En az 3-5 yönle. <laughs> Yani.
Mecburen. Şimdi yani bu ilahi lütuf avamın aklına dahi teneffüs edecek bir şey. Şimdi bunu mesela bir Davut'un patronu diyelim. Devamlı şey yapıyoruz ya.
<laughs>
Diyor ya. Ya dedi, gelecekler diyor ya. Adam benden daha emin ya. Ben acaba diyorum Allahu Teala'nın sünnetini bilmiyorum. Gelecekler diyor ya adam ya. O kadar kesin. Yani ben zannettim bir ordu biat etmeye geliyor anasını satayım.
Ha. Hazırda bekliyordu o söyleyince gelecekmiş gibi.
<laughs> Ya o derece emin ya. Sen diyor vazgeç bu şeyden. Yani o kadar böyle sende şey var ki yani o kadar hakka yakınsın ki.
Yani vazgeç ki gelen olmasın.
Herkes yani mecbur gelecekler diyor yani başka bir şey çıkış noktaları yok diyor yani. Onu hissediyor.
O hissiyatla söylüyor.
Akıllı adam o çıkış noktasını zaten göremez. Uyumak noktasında başka bir yolun, çünkü bu normal vasıflı bir insanın çıkıp da bana uyun işte bizim Mehdi Osman değil yani bu.
Ya abi şimdi dur, konusu gelmiş orayı ben söylemiştim, bir daha söyleyeyim.
<laughs>
Şimdi o Mehdi Osman. Sana diyorum Mehdi Osman. Oğlum da demek istiyorum ama sen şimdi başka yere ama sana da diyeceğim oğlum.
De. Onu da sen de anlıyorsun. Sen de anlıyorsun.
Ha.
Onu değil.
Benimle de ilgili hadis olduğundan ben de sana oğlum diyorum. Tamam, sana da diyorum.
Tamam Mehdi ile beraber.
Ha, anılıyor çünkü onunla birlikte anılıyor.
He. Var.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi biraz daha geri çıkayım da yok yok.
Anlat oğlum hadisi anlat hadisi.
Yok yok, şöyle baksın. Bak görüyorsun değil mi? Benim omzum ve karnım geniş. Ulan senin omzun ve karnın geniş mi lan? Daracık adamsın. Çıkıp ben Mehdi'yim diyorsun. Biraz utan utan. <laughs> Biraz avam gibi anlattım bilerek. <laughs> Şimdi işin aslına gelelim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'nin ha yok dur dur oraya geleceğim.
Ya Allah hidayet versin insan acıyor ya.
Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'nin omzu ve karnı geniştir diyor. Ya akıl var, ilzam var. Gerçekten seni kabul eden, seni takip eden insanlara soruyorum ya. Avamı olsun, ilim ehli olsun hiç fark etmez. Zaten hepsi avam safhasına geçiyor da seni kabul edince.
Gerçek dini koyma adına ne yaptın sen?
Ha, oraya geleceğiz daha, oraya geleceğiz. Şimdi en basiti ya, bir insan avam olarak seni kabul etmeden önce bir şeye bakması lazım. Ney? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'nin fiziksel özelliklerini bildirmiş. Avam bir insanın önce bakacağı kısım burasıdır. Bakar, der ki hadiste omzu ve karnı geniştir diyor, bunda var mı? Bakar yok. Diğer yönlerine bakayım der. Bakar. Hadiste bildirilenler yoksa o zaman bunun Mehdi olmama ihtimali çok yüksek der. Ondan sonra diğer safhalarına geçer. Bakar der ki Mehdi şimdi ne yapacak? Mehdi geldiği zaman ondan sonra mezhepleri birleştirecek. Tamam, mezhep imamlarının hilafını ortaya bir şey koyabilmiş mi? Ya da zamanı alimlerin yanlışlarıyla ilgili ortaya bir şeyler koyabilmiş mi? Bakılacak safhalar bunlar. Ama bunlar körler sağırlar birbirini ağırlar modundan hiçbir şeye bakmıyorlar. Oo sen Mehdi'sin hurra arkasından.
Bir sayfa açalım mı? Cahil avam böyle işte. Alimlerin, avam alimlerin gölgeleridir. Avam alimlere baka baka kararır. Diyorum ya, boşuna demiyorum. İsmail Hünerlice diyor ki, yeni bir sayfa açıyorum.
Hani tarikatları birleştirelim diyor. Tarikatları birleştirelim. Hükmü yok dedik artık. Bitti olay. Tamam mı? Tarikatları birleştirelim. Ama diyor kalıp diyor Resulullah'ın kalıbı. Eğer diyor sen diyor Resulullah'ın söyleminden, sünnetinden o kalıba uymuyorsan diyor.
Ha.
Şimdi itikat kalıbı mı diyelim, o şekil şemal kalıbı mı diyelim?
<laughs>
Şekil şemalden biz sakata gidiyorsak
Aslında şekil şemalden sakata gelme yönü yok da.
yok. Yok.
Ha, bunların anlayışında öyle.
Ama itikat kalıbından uymuyorsa itikat kalıbına cehenneme gitme ihtimali daha yüksek.
Aynen öyle.
Şimdi tarikatlar o zaman diyor eğlenecek diyor onlar diyor. Demek ki kardeşim sen diyor kalıba uymuyormuşsun.
Abi onu zaten en başında ben söyledim. Hani ben şeye bu Halifeti Muhammediye'ye var ya, ben ona sormuştum.
Sakin konuş, sakin.
Ben ona sormuştum. Dedim ki sen dedim tarikatları nasıl birleştireceksin?
Bir tane hızlı konuşan yeter.
<laughs> Tamam. Sen dedim tarikatları nasıl birleştireceksin? Bütün tarikattaki alimleri toplayacaksın. Öpün koklaşın barışın diyerek mi birleştireceksin dedim. <laughs>
Birleştirme diye bir şey yok.
Ya bunlar da öyle zannediyor ya.
Birleştirme diye bir şey yok. Ha ama şu yol var.
Aynen öyle.
Nakşi yolunu, Hatmacegan falan filan değil. Nakşi yolunu, şimdi Nakşi yolu sahabe yoluyla hemen hemen aynı.
Evet. Hı-hı.
Sohbet yolu.
Aynen öyle.
Şimdi din nasihattir. Din okuyup <laughs> okuyup işte bu böyledir, şu şöyledir değil. Din nasihattır buyuruyor aslında meselesi.
Aynen öyle.
Oradaki sır ne?
Sohbet.
Oradaki ilim dediğiniz şey yani Arapçayı insanlara aktarmak değil. Esas ilim eylem, Kur'an-ı Kerim'de bildirilenleri eylem safhasına geçirmek.
İşin iç yüzünü.
Anladın mı?
Aynen öyle.
Bu ondan üstündür.
Öyle. Öyle öyle.
Yani eylem safhasına. Eylem safhasında olmasam ben onlardan üstten bir vasfa gelmezdim.
Aynen öyle.
Anlayış, kavrayış safhasında üstünlük sağlıyor bu.
Başka konular yoksa yavaştan kapatalım mı? Geç saat oldu çünkü.
Tamam. Kaç ne kadar oldu?
47 dakika olmuş.
Tamam. Çok güzel.
Kapatıyorum o zaman. Selam hidayete tabi olanlara.
Bu adam.